Şimdi Fransızlara bakalım. A M X M dört elli dört. Bu tankı ben seviyorum. Bu şey değil değil mi? M dört elli bir. Benim sevdiğim hangisi ya? dokuz seviyesini seviyorum ben. M dört elli dört on seviye mi dokuz seviye mi? on seviyeymiş M dört elli dört. Ben öbürünü seviyorum. on seviyesini sevmiyorum. Bana başarısız bir tank geliyor. O yüzden zaten bufflanıyor büyük ihtimalle. Bu tankın dağılımlarına iyileştirmeler söz konusu. Ama tamir masrafında iki bin kredilik bir artış söz konusu. Burada ekonomimiz zaten zarar ediyorken biraz daha zarar edecek. Dağılımlarında bir iyileştirme, yükleme süresinde bir saniyeye yakın iyileştirme, delicilik iyileştirmeleri ama buna karşılık mermi uçuş sürelerinde, e, kötüleştirmeler söz konusu. Yani, e, bu tabi şeyde büyük hasar vuran, şey küçük hasar vuran, az hasar vuran topu. Bir de büyük hasar vuran topu var bunun. Orada da en baba iyileştirme orada zaten. on beş saniyeden on iki nokta sekiz saniyeye düşüyor reload'u. yüz otuz milimetrelik topta. Şöyle biraz daha büyüteyim. İkinci top var ya, ikinci top. İkinci topun delicilikleri fena bir şekilde hem artıyor hem de reload süresi artıyor. Mermi uçuş süreleri de artıyor keza. Yani ikinci top birazcık daha kullanılabilir hale gelecekmiş gibi duruyor şu anda burada. Can puanı da iki bin iki yüzden iki bin dört yüze çıkıyor ve tankın yan zırhı da altmış milimetreden seksen beş milimetreye çıkartılıyor. Kendi etrafındaki dönüş hızı da biraz düşürülüyor. Böylece yan zırhının da böyle ufak açı vererek kullanma ihtimalimiz artacak. Geldik benim sevdiğim dokuz seviyesine, M dört elli bir tankına. Bu stok tareti ama bunun. Full tareti böyle değil. Velhasıl bu tankta gene hareket halindeki dağılımlarına bir miktar iyileştirme söz konusu. Gene bu tankta da dönüşünü de birazcık, e, kötüleştirme söz konusu. Bu kadar bu abimizde yapılan değişiklik. Aman aman başka bir değişiklik söz konusu değil. Geliyoruz bu dayının sekiz seviyesine, A M X altmış beş T'ye. A M X altmış beş T'nin de tamir masrafını arttırıyorlar. Hareket halindeki dağılımlarında düşüş söz konusu. Bu tank bence oyunun en kötü sekiz seviye ağır tankı olabilir yani. O kadar kötü ki. <laughs> Çok kötü yani. Aşırı aşırı kötü. O yüzden ciddi bir iyileştirme var. Bunda hareket halindeki dağılımlarını bayağı iyileştirmişler. Can puanını yüz puanın üzerinde bir iyileştirme söz konusu. Nişan alma süresinde ufak bir dokunuş. Yükleme süresine bir saniyenin üzerinde bir dokunuş.
Gene e, can puanında da elli puanlık bir artış söz konusu sekiz seviyesinde. Ha, bu değişiklikler bu abimize yeter mi derseniz bilmiyorum. Bence biraz daha iyileştirmeleri lazım bu tankın. Bu tankın taretini bence birazcık zırhlandırmaları lazım. Hiç bunu görmüyoruz ama burada yazanlarda görmüyoruz. Belki e, öyle bir değişiklik de gelebilir. Ama bence bu tankın ihtiyacı olan şey, evet top iyileştirmesi okey. Ama taret zırhını iyileştirmek, bu tank cayır cayır taretinden hasar yiyor yani. Ağır tank. Güya ağır tank yersen. yedi seviyesinde ise gene çok azıcık bir tamir masrafı artışı var. Ön zırhı doksan milimetreden yüz on milimetreye çıkartılıyor. Stok taretinin can puanı arttırılmış. Full taretinin de ön zırhı yüz milimetreden, şurası yüz milimetreden iki yüz milimetreye çıkartılmış. Hem gövdede hem kafada iyileştirme. Bu tank yedi seviyenin A M X M dört kırk beş şey, evet M dört kırk beş. Bu tank yedi seviyenin yeni T yirmi dokuzu olabilir bu değişikliklerden sonra. Zaten güzel aletti bu. Fena değildi yani. Çok aman aman bir tank değildi ama oynatıyordu zaten gene kendini. Bu haliyle gelirse eğer, bu haliyle gelirse can puanının da bin dört yüze çıktığını, zırhının da arttığını düşünürsek topu da fena değildi bu tankın. Bu tank sahalarda göreceğimiz tanklardan birisine dönüşecektir eğer bu değişiklikler oyuna gelirse. Fransızlar ben sızlamam kardeşleri sızlatmamışlar, birazcık hoplatmışlar Fransızlara. Buff'lar var aslında baktığımızda. Fransızların buff'ları idare eder. En fazla yedi seviyenin buff'ını beğendim. Diğerlerinin buff'ları orta şeker. Yani yedi seviyeyi sık sık göreceğiz ama sekiz seviye gene çok oynanmayacaktır. Belki on seviyesinin oynanma oranı biraz artabilir. Fransızlar hakkında da yorumlarım bu şekilde.